Herkese merhabalar. Şu an biz Finans Gayrimenkul'de Çekmeköy'deyiz. Şu an çok değerli, harika sanatçı dostlarımız var. Onları görseniz yersiniz resmen yani. Çekmeköy yıkılıyor resmen. Şu anda çok değerli sanatçımız, değerli Yılmaz Bey, Osman Bey, ay pardon hep karıştırıyorum bakar mısın? Bıyıklı Osman Bey, bıyıksız Yılmaz Bey. Biraz kel olan ama kel ama yakışıyor ona, çok tatlı kel. Ben bir şey diyeyim mi size? Çekmeköy'de böyle değerli sanatçılar bulamazsınız. Gerçekten eskiden kalan böyle kaliteli sanatçılar yok. Ordu'nun değerlerini birazdan kendisinden dinleyeceğiz. Çekmeköy Finans.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seninlere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Vermem seninlere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, billahi ben demedim. Sevmelim aman. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman. Ordunun dereleri kara yoksun bağlıyor. Ordunun dereleri kara yoksun bağlıyor. Kalk gidelim sevdiğim, annen evde ağlıyor. Sürmelim aman. Kalk gidelim sevdiğim, annen evde ağlıyor. Sürmelim aman. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman. Beni sana geçmişler, billahi ben demedim. Sürmelim aman.
Ağzına yüreğine sağlık abi.
Harika ya.
Eyvallah.
Herkese merhabalar, kolay gelsin.
Eyvallah.
Bugün Finans Gayrimenkul'deyiz. Değerli dostlarımız var, iki tane sanatçımız. Osman Bey, Yılmaz Bey hoş gelmişler. Hanife Hanım buradalar. Bir de efendim sürpriz sanatçı var. Bülent Ersoy birazdan bizlerle.
Efendim fevkaladenin fevkinde çok güzel nadide dostlara sahibiz efendim. Çekmeköy'ün sultanları bunlar. Ay ablan size kurban olsun. Fevkaladenin fevkinde efendim üç artı bir dubleks dairelerimiz var efendim. Çekmeköy'ün sultanlarından Finans Gayrimenkul. Fevkaladenin fevkinde.